Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale kupa kasacağız. Bu desteğiyle arena atlamaya çalışacağım. Eğer atlayamazsam başka bir videoda atlayacağım. Hemen maçımıza geçelim. İlk maçımızdayız. Tomruk elimizde. Ama Tomruğum 11 olduğu için tek atmıyor. Bakalım o ne atacak. Valkür attı ama yanlış attı. Çok iyi. Şövalye atalım. Bir boss haydut. Kaleye sektiremedi. Çok iyi. Boss haydut'u desteklemeyelim bence. Oraya da tam cellat atılır ama. Boss haydut geri kaç. Lan canı çok gitti ya. Mini Pekka'sı da var. Şunu atacağız. Zorundaydık. Ve şöyle bir benimki. Nereye attın? Lan. Aa, ne ya bu? Öyle bir attı ki. Şövalye al onu. El al. İksirimiz yok ama sür düzgün attı ya. Bir cellat atmak istemiyorum da. Top atacağım. Tamam, çok iyi. Boss'a sekti. Topta iş yaptı orada. Cadı antiyiz aslında. Cellat var ya. Oradan ne atacak? Ya. Çok kötü attım da olsun. Zaten eşitledik bulacak kule canlarını. Cellat dönmedi. Dönemezdi. Şöyle tanklı bir ama öldü geç. Helal boss haydut vur. Ne atacak oraya? Tamam.
Ya fıçı vuruyor ya. Her türlü vuruyor fıçı. Celladı geriden attık da. Şöyle bir boss hadi geldi. Hadi cellat. Vurmasın kaleye cadı. Çok iyi. Kaleye alev döndüreceğiz. Cellat o cadıyı da aldı. İki cadı birden aldı cellat. Lan kuleye vurdu ya. Lan daha ne vuruyor? Tamam ya, alev döndüreceğiz. Bir de fıçı. Oraya bir şey atalım. Ve yendik. Birinci maçımızı yendik arkadaşlar. Ve buradan 29 kupa. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Gamer bro. Topla başlayalım. Cellat atalım, evrimi dönsün. Adam oynamıyor. Niye oynamıyorsun diyelim. Arada internete git. Yo. Ya yine mi şu kart ya? Ben nefret ediyorum şurada. Neyse, tomruk yeter mi? Yetmez. Adam oynamadı ya, bir an internet falan gitti sandım da. Fıçı ananı. Yanlış attım ya. İksir kalmadı. Ya ben malım ama. Oraya alev sallayacağız. Eyvah ya, ne kötü oynadım. Sağ bir şey atmayacağım. Ve canlar eşitlensin. Hem de iksir gitmeyecek. Bir cellat atalım. Eyvah ya. Ya altın şövalye de var. Neyse, cellat temizler orayı. Pek güvenemedim de. Bosaydı atacağız. İksiri hiç yok. Var da yani. Köprüden kaç iksir attı. Yapıştı boss. Ya megası da varmış bir de. Vur vur vur. Boss haydut vur. Helal be.
Şimdi desteği döndüreceğiz. Bir de şövalye. Oraya bir alev. Boss haydutu. Çok iyi savundu. Geri çekelim hemen. Büyücü ölmedi ya orada. Tamam. Alev döndüreceğiz yine. İksirimizi dolsun. Güzel iskeletler. Çarpması var mıydı? Yok. Tamam. Büyücüye rağmen bir büyücü zaten oraya vuruyor. Çok güzel. Şöyle bir tomruk. Büyücüye alev. Ve yendik gibi. Bir aleve bitiyor. Tomruğu bitmiyor da. Şöyle sallayalım kartları. Zaten salladı. Ha yok. Salmamış. Ve yendik. İkinci maçımızı da yendik. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Fıçıyla başlayalım. Bol şey al. Yanlış dedim. Bol şans. Lan bak. Bu kupada neden hep bu var? Ya. O da yetmedi ya. Ne şerefsiz bir kart. Görüyor musunuz arkadaşlar? İksirini bitirdi ama biz de bitirdik. Bu nasıl oluyor ya? Bir de ayı gibi vurdu ya. 14 seviye bir de. Şu desteğiyle oynamayın artık. Bir fişekçisi de var ya. Bir de 15 level. Baksana bir tane helal. Aha ona bile ölmüyor. İyi benimki. Şimdi oraya bir çarpma atar. Biz de şöyle bir atamadım da olsun. Bizim şey açılmış. Ana kule. Tanklı bir fıçı. Aha şövalye vuracak. İyi oldu orada. Şuna bir şey atmayı hiç istemiyorum da. Ne? Lan oradan nasıl görüyorsun ya? Cellat ne yaptın ama? Pekka falan atar mı? Attı ama. Tahmin yapacak mı diye bekliyorum da.
Mal atamadı, tamam. Tahlı bir fıçı atacağız yine. Orada geçirdi, tamam. Hemen cellat. Artı alev topu atalım ya. Çok korkuyorum şu karttan. Yeter o. Boss haydut atacağız da Pekka'sı var. Fişekçisi de. Evrimliymiş. O fişekçiye ne yapacağız ya? Çok sıkıntı. Eyvah lan, bu ne? Üf. Lan ya. Nasıl vurabiliyorsun sen ya orada? Çok kötü ya. Ya hep anti veriyor. Bu ne ya, 15 level fişekçi. Şu desti hep anti veriyor. Çıktım bir de yanlışlıkla. Şu kutuları açalım o zaman. Güzel, 11 altın geldi. Arsız balan. Baran. Bak ya. Şimdi. Önüne bir şey atar mı diye bekliyorum da. Şöyle bir cellat atacağız. Hasar yemeyelim. O dönmedi ki. Neyse. Aslında hemen bir Pekka oynuyor herhalde. Yo. Çok iyi. O zıplayacak. Vur cellat. Lan ya. Büyülü okçu ne çalıştı orada? Lan ne yapıyorsun ya? Ne? Öldü bir de. Ya atacan dondurmaya var ya. Savunamıyoruz ya. Bir şey atarım oraya. Atmadı.
2x'i bekleyeceğiz. Aslında alev falan döndürsek 1x'te. Yok ya. Şunu harcayalım hemen, çok iyi. Vuramazsın. Dondurma atıyor bir de. Bu arada fıçı atacağız. Tomura var mıydı? Atsın. Yok, tamam. Bu. Bir de Barbarolli vardı ya. Varmış. Lan o nasıl bir fıçı ya. Lan. Lan nasıl bir oyuncu bu arkadaşlar ya. Buna ne atacağım? Tüm iksirini harcıyor. Bunlara ne atacağım? Of, çok iyi alıyor. Adam bir şövalye attı savundu. Şey atacak galiba. Atmadı. Ya. Adama bak ya. Ben de sallıyorum her şeyimi. Şöyle bir alayım. Hadi şövalye vur bir tane. Ya nereye dönüyorsunuz ya? Oraya şey atacak. Atmadı. Büyülü okçu atacak ya. Eyvah ya. Lan vurma artık. Kaç levelde? 14 mü? Eyvah. Üçüncü maçımızda yok. Dördüncü maç oluyor bu. Bir tane daha maç atalım o zaman. Ya da bu ondan bir top atalım. Cehennem ejderi attı. Aynen atamadım. Neyse. O kuleye çok vuracak ya. Lan topa nasıl gitmedi o? Neyse. Fırça atalım da iksirimiz köklenecek. Bir şey olmaz. Onun da yoktur şu an. Varmış. Neyse, fırça çok vurdu. Özellik basmasın.
Top atalım. Diğer gole görecek. İskeleti. Heh. İki tane gördü. Ne? Neye yaradı? Bundan sonra bir tane daha maç atabiliriz aslında. Alev top atmayacağım. Bir şövalye önüne mega atabilirdi. Şöyle bir olsaydı top. Geri gitsin. Tamam. İskelet olsun. Ne? Aldı kuleyi. Ananı ya, bir de yanlış attım. Lan elim gitti. Üf, çok kötü ya. Of. Çok kötü ya. Hata yaptık. Acayip kötü. Bir de mega oynuyor ya. Arkadaşlar hep anti geldim o maçta. Baksanıza. Çok iyi. Ne iyi ya. Geriye dönme. Lan evrimli şey. Uf, çok kötü. Bir maç daha atalım o zaman. Kötü oynuyoruz ya. Sonuncu maçımızı da atalım ve bitirelim artık. 14 level kuleli adam. Tersten bir fıçı. Tomruğu da var. Celladı vurdurdu. Bir top bırakalım. Güzel.
Bir iskelet ordusu. Ok attı o da. Kraliyet devimi. Cellat alırken tamam. O kadar çok olmadı. Bir fıçı atarız oraya. Telafi eder. O nasıl oktu ya? Oku çok kötü attı. Bayağı vuracak fıçı. Tomru. Of, cellat aldı golü. Alır orayı. Yok lan. <laughs> Çok aldı. Vay be diyor. Oraya atıcı atarak savunurdu. Neye vay be diyor? Onu bir diyordum. Şöyle tamam. Oy, hiç vurmadı. Onu tanklarken fıçı vuracak. Ama tomruğu var.